Efendim? Kuzum. Ne haber? Eh işte.
Yer misin?
Yerim vallahi. İnan bir kova balık tuttum ama bir kılçık bile yiyemedim. Zehir oldu.
Niye ki?
Çok sinir bozucu. Annenle annem.
Saçma sapan konuştu, kapattı.
Ya kelebek de yok. Yani kesin bir iş karıştırıyor bunlar ama.
Evlenme teklifini etti, kayboldu ortadan. Sonra niye Aslı? Niye şimdi değil? Ben seni şöyle Aslı. Ben seni böyle Aslı.
E benimkinde farkı yok ki. Bak şöyle yapıyor. Ekstra aşk. Senin miden guruldasa var ya ben ta öteden duyarım. <laughs>
Öyle mi dedi? Romantik ama bak.
Ya hiç sorma. Akşama asker uğurlamasına götürüyor beni.